22 Haziran 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Ben Dünyaca ünlü astronom, fizikçi, mühendis, filozof ve matematikçi Galileo Galilei hem Aristoteles'in dünya merkezci akımından hem de kutsal kitaptan şüphe duymuş, orta çağdaki bilim anlayışında devrim yaratmış, gözlemsel astronominin babası, modern fiziğin babası ve bilimin babası gibi isimlerle anılmıştı. 1633 yılında bugün Engizisyon Mahkemesi dünyanın döndüğüne ilişkin tezi nedeniyle Galilei'ye hüküm verdi. Ben de bu sabah sizlerle bu öyküyü paylaşmak istiyorum. Mekanik bilimi mercekler ve astronomi ile ilgilendi ve birçok icat yaptı. 1609'da yapılmış basit bir teleskoptan ilham alarak daha üstün teleskoplar geliştirdi ve uzay hakkında daha önce hiç yapılamamış gözlemler yaptı. Gözlemsel astronomiye katkıları arasında Venüs'ün evrelerinin teleskopik kanıtı, Jüpiter'in en büyük dört uydusunun keşfi, güneş lekelerinin gözlemi ve analizi bulunuyor. Galileo ayrıca uygulamalı bilim ve teknoloji alanında da çalıştı geliştirilmiş askeri bir pusula ve birçok alet icat etti. 25 yaşındayken matematik profesörü olan Galilei, İtalya'nın önde gelen matematikçilerinden biriydi. Galilei'nin yaşadığı çağda güneş sistemi konusunda tartışmalar yaşanıyordu. Dünyayı evrenin merkezine koyan dünya merkezcilik anlayış kilise tarafından benimsenmiş ve yaklaşık 1400 yıl boyunca resmi görüş olarak varlığını korumuştu. Ancak Polonyalı Kopernik 1530 yılında tamamladığı "De Revolutionibus" adlı çalışmasıyla dünyanın günde bir kez kendi ekseni etrafında, yılda bir kez de Güneş'in çevresinde döndüğü yaklaşımını getirdi. Kilisenin bütün öğretilerini alt üst eden bu yaklaşımı Galilei de destekledi. Galileo'nun Güneş merkezciliği fiziksel bir gerçek olarak kabul etmesi yasaktı ve Papa'ya karşı gelmek tehlikeli bir işti. İncil'deki bazı kısımlar Dünya merkezci teorileri destekliyordu. Papa, 1616'da Galileo'ya Güneş merkezcilikten vazgeçme ve bu konuda hiçbir şey söyleyip yazmama emri verdi. Galileo 10 yıl boyunca tartışmalardan uzak durdu. Ancak 1623'te bu konuda kitap yazma projesi arkadaşı ve hayranı olan Kardinal Maffeo Barberini'nin teşvikiyle yeniden canlandı. Galileo'nun kitabı İki Ana Dünya Sistemi Üzerine Diyalog 1632'de basıldı. Güneş merkezcilik konusundaki çalışmaların yer aldığı bu kitap büyük yankı yaptı. Galileo'nun kitabı dünya merkezciliğe bir saldırı ve Kopernikçiliğin savunması gibi görünüyordu. Ayrıca Papa'nın sözlerini kitaptaki bir karakterin ağzından yazarak onu sinirlendirmişti. Papa bu olayı affetmedi. Galileo Roma'ya savunma yapmaya çağrıldı. Duruşması boyunca 1616'dan beri sözünü tutarak yasaklı fikirlerin hiçbirini savunmadığını ancak diyaloğu okuyan birinin bunun Kopernik savunması olduğunu düşünebileceğini söyledi. 1633'ün 21 Haziran günü Engizisyon Mahkemesi önünde dünyanın döndüğüne ilişkin tezini inkara zorlandı. Ancak işkence tehdidi altında bile savunmasını sürdürdü. Hatta bir rivayete göre Galileo önce teorisini yalanlamış sonra ama yine de dönüyor demişti. Engizisyon'un hükmü 22 Haziran günü verildi ve Galileo tüm hayatını ev hapsinde geçirdi. Ev hapsindeyken en başarılı çalışmalarından biri olan iki yeni bilimi yazdı. Burada 40 yıl öncesinde yaptığı çalışmalara yer verdi ve kinematik ile maddelerin kuvveti üzerine açıklamalar yaptı. Bu kitap yüzlerce yıl sonra Albert Einstein tarafından övüldü. Çalışmaları için Galileo'ya Modern fiziğin babası adı verildi. 1638'de tamamen kör olduğunda tıbbi müdahale için Floransa'ya gitmesine izin verildi. 8 Ocak 1642'de 77 yaşındayken ateş ve kalp çarpıntısı nedeniyle hayatını kaybetti. Anasına mermerden bir mozele yapılmak istense de bu planlar kilise tarafından Galileo'nun kafirliği öne sürülerek reddedildi. Bazelika'nın koridorlarından birinde küçük bir odaya gömüldü. Bugün de gün aydınlandı. Ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.